Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz. Ben Aziz. Bugün uzun zamandır Wish videosu atamıyordum. Hem Wish'lerin kötülüğü, banner'ların kötülüğü hem de şehir dışındaydım o dönem, atamamıştım. Şimdi Durin'e Wish atacağız ve sabahın şu an 5.30, 5.20'si. İlk gelir gelmez kendi hesabımda Wish atacağım. Zaten uyku düzenim bozuktu, dedim atalım. Biraz heyecan var. Çünkü rate up'ım var ama rate up olay değil şu an sadece. Pitim yok. Çünkü heyecanı veren kısım bu. Hani erken mi gelecek mi geç mi gelecek muhabbet. Evet, rate up var, kesin gelecek ama erken mi geç mi geleceğini bilmediğimiz için o heyecan yaratıyor şu an bende. Umarım geç gelmez, erken gelir. Yaklaşık 50 wish'im var. Ama aynı zamanda biraz da kristal var. Silah banner'ına çok erken gelirse atacağım. Gelmezse dokunmamayı düşünüyorum. Bir 10'lu veya 20'li de gelirse silah banner'ına da bir 10'lu bir 20'li atabilirim. Bakalım. Ve bol bol Yaho da atsın çünkü ikisi C6 bende. Neyse, ilk 10'luyla başlıyorum. Evet, şu an canlı yayın açtım sabahın köründe. Seni de beklerim akşam 8. Gerçi sen bu videoyu yayınlandı bilmiyorsun. Her akşam saat 8'de canlı yayında oluyoruz. Başlıyorum abi. İlk 10'luyu atıyorum. Hadi bakalım. Let's go. Wish'imi de Venti'nin elinde atıyorum. 10. Hadi bir sarı yan ya. Yani yanmadı. Olsun, onun da yanmasını beklerdim. Ama yanmadı. Atlayalım. Silah da geldi. Karakter de gelmedi. Garanti 3'ünden biri gelecek şu an. 20. Hadi Yahoda ol. Faruzan attı. 30. Bak yavaş yavaş üzüyor işte. Evet, yine 4 yıldız. Yine Faruzan'ım C6. 40. Bir kastı bu arada. Ama yine yok. Aha, Yahoda attı. Güzel. İlk Yahoda'yı aldık. Ya bol bol atsın şimdi. Yahoda'nın takım yıldızları tam olarak ne yapıyor bilmiyorum ama eminim C1 ve C2'si iş yapıyordur. Özellikle C2'si heal arttırıyor gibi geldi bana. Neyse. Hadi. 50. İki tane Yahoda istiyorum bunun yanında. Ya silah attı. Ve wish'im bitti. Hemen şunları dönüştürelim. Bir onlu daha çıkıyor mu bilmiyorum. Çıkmıyorsa kristale döneceğiz. Evet, kristal alıyoruz. 50. Oo, çok zorladım be Durin ya. Bennett geldi. 60. Kristalden yiyoruz şu an. Rate up var ya, zorla kanka. Yaho'da bir tane daha geldi. Süper. 70 atıyoruz. 70. Artık silah atmayız zaten. Evet, 5 yıldızlı yandı. Bari 2 tane gelsin ya. 61, 62, 63, 64 ve Durin.
久しぶりだね。
64 yine işte.
僕はドゥリン。
4 yıldızı görmedik daha. Bir Yaho'da bekliyorum. Geldi. Süper. C2 oldu. C2 önemlidir. C2 Yahoda'yı severim diye düşünüyorum. C2 iyi. Ama bir 4 yıldız daha attı. Bir sonraki garanti banner'dan atacak. Bir onu daha sallasam mı ya? Banner'dan gelecek ya 4 yıldızlı. Belki C3 olur. Hadi 10.
Hadi bir Yao da at. Aa, Bennett attı. Oo, iki Bennett atmış ya. Bir Yahoo da atsana ya. Silah da bir onlu mu? Silah da bir onlu. Sonra sorunsuz da alalım çünkü silahta piti yok. 14 piti. Hadi. 24. Buradan Freminet geldi. Hadi 34 İstanbul'a selam olsun. Daha bu son. Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Salıyorum artık. Bu bana ilk defa mı çıkmış? Oha. Vay be. Yeter. Daha soldan atmıyorum. Erken gelse oyun çöker dedim, değil mi? Dur şu tekliyle 35 yapalım İzmir. Ben niye de Gaming geldi. Hadi gel 45 Manisa. Çok zorladım ya. Niye böyle yaptım bilmiyorum. Neyse yeterli artık, salalım. Burada 45 bit oldu. Tamam, buradan sonrası artık yeter. Kolombina'ya saklayalım. Mağazadakileri aldım. Bundan sonrakileri Kolombina'ya saklayacağım. Yeter. En azından Kolombina'ya piti kastık olduk diyebiliriz ya. Okey. Tamam, 45'te saldım Kolombina'ya piti oldu. En azından bu şekilde olsun. Buraya evet Yahoda gelmiş <laughs> tahmin ettiğim gibi. Yahoda'nın tasarımı da güzel ya. İzleyici wishlerine geçmeden önce açıklama kısmında üye olabileceğiniz hesap.com.tr linkim var. Uygun fiyatlı bir şekilde genshin alışverişlerinizi ve Wuthering Waves, Honkai Star Rail gibi gacha oyunlarında da ucuz ve güvenilir bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Sadece UID'nizi vererek satın alım yapabilirsiniz ve hızlı bir şekilde hesabınıza geliyor olacaktır. Ve sitede benim de çekilişim mevcut. Sadece siteye kaydolarak çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Evet, şu an Korfey'in hesabındayız ve yine yeni güncelleme Discord'dayız. Şimdi bize kendisi neler istediğini söylesin. Siz de bakın yani.
Rate up yok. 51 piti var. 29 wish. Durin'e 5 yıldız görene kadar at. Kalanları kalırsa eğer silah atarsın.
Öyle de.
O kadar.
Şu 29 işe inanıyorsun yani. Bu kadar silah git falan.
Yani bu aralar çok geç gelmiyor. Umarım yine erken gelir.
51'e kadar gelmişsin ya.
Hı hı.
51'e kadar erken geçtiğim zaten.
Yani genelde 82'yi gördüğümü sayarsak
Oo, o zaman evet. Hadi bakalım. Atıyorum Durin'e.
at.
61. Ah be. <laughs> Çok üzüldüm ya.
Acelesi yok.
Aa, keşke Yavo da gelseydi bari ya. Atıyorum. 71.
At.
Bir kastı gibi.
Tozları çevirirsin sonradan.
Aa, erken sayılır. Hadi umarım Durin olur. Ama Bennett değil.
Korkuyorum.
Korfi gelsin. Korfi gelsin ne lan? <laughs> Jao da gelsin. Korfi. Dur şimdi dur.
Korfey gelir zaten ya o garanti.
Tamam. Kaç oldu?
60, 72.
62. Dur. 72.
72.
71.
60, 62, 63. Tamam. 64. 65. Aa! Aa! Lan sen niye bu kadar şanslısın?
Bilmem.
İyisin he. At at.
Yayınlara geldikten sonra benim hesaba bal geldi.
Vallahi benden aldı çünkü.
Ehe.
Şey? Atla mı yapayım, bir anda tek tek devam edeyim mi?
Atla.
Oo, Bennett gelmiş. Kirisiz gelmiş.
Bennett severiz.
Aa, bir wish çıkıyor, silah istiyordum bu arada.
Silah 59 olması lazım.
Oo, gelebilir lan o zaman. İstiyor musun hala?
Ya iki silah da kabulüm.
Peki Vent'in var mı?
Var.
Oğlum Vent'isi olan insanlar var mı dünyada? Oha.
Senin yok mu?
Var, benim var da ben benim dışımda insanlardan bahsediyordum. Tamam, atıyorum o zaman. Silah seçmişsin zaten, bu mu?
Ehe, at.
Tamam. 59 dedik, 69 mu oluyor o zaman?
Ehe.
Oo, oo, oo.
Oha.
Ha, bunu bekliyorduk. Şimdi sen ikisini de okey misin?
İkisine de okeyim de bu kadar erken beklemiyordum.
Aa, rate up var mıydı burada? Erken mi?
Yok galiba.
En son ne aldın ki acaba? Ay, çok gerildim ben şu an.
En son Yelan'ın silahını aldım.
Ha, o zaman evet rate.
Ama Filiz'in mızrağını seçmiş olmam lazım.
O, ama o rate up gitmiş sayıyor yine de. Çünkü özel silah aldığın için. Hadi.
Olsun.
Hangisini daha çok istiyorsun ama onu söyle.
İkisini de istiyorum.
Hangisi daha, biri daha çok olsun. Zaten ikisinden biri kesin getireceğim.
Ben
Ben kaybetmem.
Venti.
Tamam. Humandaromaza Ventiza. Ay şunu Ventiza sandım.
Yok galiba. Olsun, kabul.
En azından win. Güzel güzel.
Daha kaldı mı iş?
Kalmadı. Kaldı da 4 wish var.
Yoktakileri çevirebilirsin.
Tamam. 4 wish. Bunları nereye atacağım? Bir yere atacağım mı? İstiyor musun?
Dur yine kons gelir.
Tamam. Dur yine.
He.
Venti'yi kovdu ağzıyla diye. <laughs> Hayır lan. Bir şey diyeceğim. Kendi dedi ama iki silah da okey dedi. Ben ondan dolayı Venti'ninkini çok da umursamadım. Totemi yarım yaptım orada. Gelmedi. Venti.
Bir dahakine artık o zaman.
Ama şeye üzüldüm biraz ya. Yaho da gelmedi hiç.
Ya istemiyorum zaten, gelmesin o.
Niye?
Ters psikoloji.
He. Lan. İstiyorum demek mi yani bu?
Aha.
He. Tamam şey bu. Ne de olsa kaybedeceğim. Atayım kazanırım.
Evet.
He, aynen. İyi, hayırlı olsun o zaman.
Sağ olasın.
Yine 50-50 kazanıldı bir şekilde. En azından değdi. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle Durin'le kullan, kullandıkça da beni hatırlarsın, sevinirim.
Teşekkürler.
Evet, şu anda chatten Damla Su'nun hesabındayız. 46 piti ve rate up yok. Kendisi önce Durin. Durin'i aldıktan sonra da Venti istiyor. Bir de Venti'nin geliş animasyonu ışıltı mışıltı yapmayacak. Tamam lan, alacağız karakteri lan, merak etmeyin. O zaman atıyorum. Umarım bol winli bir video olur. Kaybedersek ne yaparız onu da bir yazarsan sevinirim Damla o sırada. Biz de atmaya devam edelim deyip 56 ile başlıyorum. Gelmedi 56'da. Yaho da gelsin isterim ama. Faruzan'ın da C6'ymış. O zaman Yaho da atsın. 66. Win olmak zorunda artık. Win olmak zorunda. Silah gelmedi, bir şey olmayacak. 76. Durin ol, Durin ol, dur. Lan 5 yıldız yanmadı. Aa! Aa, ben 5 yıldız yanmasını bekliyordum. Bennett geldi. Tek tek at bence. Ne yapalım Damla, sen karar ver. Onunla. 86. Kesin bir 5 yıldızlı göreceğiz şu an. Hadi Durin ol. Durin ol. Çok fazla Durin istiyorum. Sen nereden geldin ya? İlk defa geldi bana. Oh, oh! Şöyle. Oh, İşte bu be. Ayarlı oğlum, ayarlı. Ayarlı. Çiçeği çünkü arka planda ben bayağı şey yaptım. <laughs> Nefes al. Aa, merak etme. Durin'ini aldık. Senin şeyini tetikletmek için. Neydi o? <laughs> O muhabbeti. Hayırlı olsun Durin'in. Hala bir Durin'in var, merak etme. Venti demiştim. Venti'ye devam edelim mi? <laughs> Damla'dan ses çıkmıyor bu arada. <laughs> Damla şok oldu herhalde şu an. Ben Damla'yı anlamadım. İsmi mi Damla yoksa Damla su markası marka mı? Ben onu bir çözeyim ama. Devam ediyoruz o zaman.
<laughs> Sen daha çok şaşırdın değil mi? <laughs> Damla'dan daha çok şaşırdım ben. Gerçek mi? Okey. Okey tamam o zaman. Venti ile devam ediyoruz. Pitimiz büyük ihtimalle sıfırlarda bir şey. 10. Umarım Venti'de kazanırız. 5 yıldız görene kadar devam herhalde. 20. Bir erken piti patlatsa güzel olur ya. Aa, Yaho da ilk defa geldi. Güzel. Hayırlı olsun. Yaho da önemliydi baya. 30. Aa, kayda başlamayı unutmuşum. Haydi ya. Of. Yayından alacağız burayı. Yayından alırız. Sıkıntı yok. <laughs> 40. Ama yani. Abi bir oda daha. 50. Kastı geliyor. Niye böyle yapıyorsun? 60. Heizo ne alaka? 70. Double mı atacak yine? Çok zorladı. Yine aynısını yaptı ya. C2 mi oldu? C1 mi oldu? Yahoda 70. Şey yapalım mı? Bunları çevirelim mi? Win win. Venti geldi, hayırlı olsun. Geç geldiğinde kazanalım ama yeter ki. Double gelmez artık. Çok pit saydık.
うん。よく寝た。あ、こんにちは。
Ha. Konnichiwa, aneseyo.
僕たち。
Hayırlı uğurlu olsun. İki tane win. En azından biraz geç ama win. Güle güle kullan. Hem Durin'ini hem de şeyini. <laughs> Hatırlamaya çalışıyorum.
ドゥリンだよ。
İyi, 3 tane karakter aldık dümenden.
音階調整終わり。
Hayırlı olsun. Konum iyiymiş ya. Durin'in kalbinde Durin almak.